Selam dostlar.
Selam arkadaşlar.
Dostlar size bugün işlemci sanallaştırma nasıl yapılır onu göstereceğiz. Mobil oyunları, Android bazlı oyunları bilgisayarda nasıl oynanır diye bir video size çekmiştik. Orada size çeşitli emülatörleri tanıtmıştık. Biz BlueStack emülatörünü kullanıyoruz. Mobil oyunları brawlstars, P U B G Mobile, Call of Duty Mobile tarzı oyunları bilgisayardan rahat nasıl oynayabiliriz? Bununla ilgili bir emülatör vardı. Program BlueStack. Bunu kullanmıştık. Size detaylı da anlattık. Yalnız emülatörleri kuran arkadaşlarda şöyle bir sıkıntı oluyor. İşlemci sanallaştırma etkin değil. İşlemci sanallaştırmayı etkin hale nasıl getiririz? Bunu göstereceğiz. Öncelikle C T R L Alt Del yapılıyor, yapıyoruz. Görev yöneticisine giriyoruz. Yukarıda işlemler, performans var. Performansı tıklıyoruz. Yukarıda C P U seçili. Gördüğünüz gibi burada altta sanallaştırma devre dışı diyor. Bunu etkin hale getirmeye çalışacağız. BIOS'tan bir ayarı var. Oradan bunu aktif hale getireceğiz. Şimdi BIOS'a geçelim. Dostlar şimdi BIOS'a nereden gireceğiz size onu göstereceğiz. Bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Bizim bilgisayarımızda Del tuşuyla BIOS tuşumuz. Farklı anakartlarda farklı modellerin farklı tuş atamaları olabilir. Onları da açıklama kısmından size detaylıca vereceğim. Bizim anakartımız Asus TUF Gaming. Gördüğünüz gibi Preslerle şu anda BIOS'a girdik. Bizim BIOS'umuz böyle U E F I BIOS tarzı. Artık yeni jenerasyon anakartların böyle. Sağ altta Advanced Mode var. Buna giriyoruz dostlar. Mouse'la kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada çeşitli sekmeler var. Burada yine yukarıda Advanced var. Buna tıklıyoruz dostlar. Buradan bir alttan C P U Configuration var. İşlemcinin yani configuration'ı. Bunlara tıklıyoruz. Bu çubuğumuzu aşağıya doğru çekiyoruz. Burada Intel Virtualization Technology var. Yani işlemci sanallaştırma teknolojisi. Size öyle anlatalım Türkçesini. Burada Disable gördüğünüz gibi bu kapalı. Bunu Enable yapıyoruz. Yani aktif hale getiriyoruz. İşlem bu kadar basit. İşte etkin kısmı burası. İşlemci sanallaştırma bölümü. Tekrardan sağ yukarıdan gördüğünüz gibi Exit'e geliyoruz. Ve buradan en önemli mevzu bu. Save and Change Reset. Yani e, save'leyip, yani bu ayarımızı saklayıp bizim değiştireceğimiz şekilde saklayıp çıkış yapın diyor. OK'ye bastığımız zaman dostlar işlem gerçekleşti. Zaten anakartta bir elektrik kesintisi oluyor. Bilgisayar kendini bir kapatıp tekrardan açıyor. BIOS'ta yapacağımız ayar bu kadar. Bilgisayarımız açıldığı zaman size tekrardan görev yöneticisinden göstereceğim. İşlemcinin sanallaştırma yeri aktif olacak.
Evet dostlar, biraz önce BIOS'tan ayarı yapmıştık. Gördüğünüz gibi çok basit. Şimdi bunu bilgisayarımızdan kontrol edeceğiz Windows'tan. Tekrardan C T R L Alt Del yapıyoruz. Bu altta görev yöneticisini tıklıyoruz. Yukarıda performans bölümüne geliyoruz işlemlerin yanında. İşte C P U gördüğünüz gibi sanallaştırma altta etkin. Bu kadar basitti. İşte işlemci sanallaştırma nasıl yapılır? Bu kadar basit. iki dakikanızı almaz dostlar, emin olun. İşlem bu kadar basitti. Yine de aklınıza takılan bir bölüm olursa ya da yapamadığınız, atladığınız bir kısım, bize mutlaka videonun yorum kısmından ulaşın. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağız. Ben şimdi topu Ali Arslan'ın dünyasına atıyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.